Ankara olarak belirlenmişti. Aslında onun kafasındaydı ama şu anda bulunduğumuz bu Dikmen sırtlarında Ankaralılar kendisini karşıladılar. Ve bu karşılama sırasında atalarına Ankaralılar şunu söylediler. Atam, görmeye geldik, vatan uğrunda ölmeye geldik dediler. Mustafa Kemal Atatürk sözünüzde duracak mısınız dedi. Andolsun. Bugün burada 94 yıl öncesinde bu sözün verildiği noktadayız. Mustafa Kemal Atatürk Ankara'ya, Ankaralılara güvendi ve başardı. İnşallah bizler de Ankara'ya, Ankaralılara güveniyoruz ve başaracağız.